Merhaba.
Nereye bindi ya? Ata bindi benim oğlum ya.
Anlatıyor mu?
Evet.
Ya oğlum.
Hüseyin Prenses. Hayırlı yolculuklar. Görüşürüz. Beyefendi görüşürüz. Ecem görüşürüz. Ecem. Ecem.
Tamam geç hadi geç. Geç.
Güneşi kim çizecek? Hadi Oğuzkan çiz bakayım, sonra da ablan çizsin. Ablası bir çizsin o, ondan sonra da sen çiz.
Olsan ben yardım edeyim mi?
Yazmıyormuş ablası.
Ben yazayım dur.
Silelim.
Güneş çizin bana.
Kazım Bey şiddetli bir travma altında geldi hastanemize. İç kanama şüphesiyle kendisini yoğun bakıma aldık.
Yapmıyor. Bunu tekrardan silelim.
Şu an tetkiklerimiz sürüyor.
Ne oluyor bu?
Maya. Hadi şu ablayı bir öp kızım.
Hadi sev kızım.
Öp, mama verecekmiş. Öp anneciğim. Öp hadi.
Hadi öpecek Ecem, öpecek seni.
Öp öp.
Gördün mü Ecem?
Gördün mü Maya?
Ecem gel seveceğim de.
Öpüyor seni. Ne yaptı? Hadi Maya öp ablayı, öp ablayı. Öp ablayı, öp.
Hı. O ne?
Tren.
Tren mi?
Evet, treni.
Aa.
Çok güzel, ben bunu yapamam.
Ecem orada da var. Koş. Koş oraya bakalım bir de gel.
O gerçek değil ki.
Gel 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 bak burada da var.
O gerçek değil ki.
Gel gel.
Değil ki o gerçek.
Ha?
Değil ki o gerçek. Ay.
O yanındaki ne?
Ben burası, ben buradayım ya.
Evet.
Ne? Bu ne anne? Bu ağaç, bu ne?
Evet. Gel şuraya bakalım.
Bu ne?
At o. Kız ata bakıyor.
Bu ne peki anne?
Orası sonbahar. Ecem Gürceben'e bak.
O güzel değil.
Gürceben be.
Değil.
Kız Gürceben.
Değil. Tekrar.
Arıyorum arkadaşlar. Ecem'i bulamadım. Ecem nerede? Aa, buradaymış. Ecem buradaymış. Ecem sen nereden çıktın?
Süper.
Nereden? Buradan.
Baba nerede kar? Baba nerede kar? Anne nerede kar topu?
Kartopu nerede? Bul hadi.
Nerede? Kapatsana bak.
Kapandı.
Babam.
Nereye gidiyorsunuz?
Olsa anlamaya gidiyorum anne.
Oğuzhan almaya mı gidiyorsun?
Evet.
Ay, beni niye beklemiyorsunuz?
Çünkü biz bilmiyoruz.
Neden beni beklemiyorsun Ecem?
Bilmiyorum.
Yakalayayım ya şunu, ben alayım da geleyim Oğuzhan'ı ya.
Hayır, ben olacağım. Ne yapayım? Bana ne?